Merhaba arkadaşlar. DGS başvuruları başlamıştır. Nasıl başvuru yapabiliriz? Kimler başvuru yapabilir? Sizlere onu göstereceğim. Öncelikle DGS'ye ön lisans 1. ve 2. sınıflar, ön lisans mezunları başvuru yapabilir. Eğer güz dönemi sonu yani Ocak-Şubat gibi mezun olacaksanız tercih yapıp kayıt olabilirsiniz. Mezun olduktan sonra da güz dönemi kayıt normal hale gelir. Mezun olamazsanız da kaydınız silinir. DGS'de önemli kural vardır. Hem sayısal hem sözel alanda oluşan kısım vardır. Bu iki kısımdan da en az bir net yapılması gerekir. İki alandan da bir net yapılmazsa puanınız hesaplanmaz. DGS'de 100 sorumuz vardır. Süremiz de 135 dakikadır. Hangi bölümden dikey geçiş yapılır? Tabloda yer almaktadır. Kılavuzu yorum kısmına bırakıyorum, incelersiniz. Ösym aday işletim sistemleri dedik. Güncel işlemlere geldik. Burada DGS var. DGS'ye tıkladık. Burada kimlik bilgileri, adres iletişim bilgilerimiz var. Eğer adres iletişim bilgileriniz farklı ise bu kısımdan güncelleyebilirsiniz. Eğitim bilgilerimizi seçtik. Sınava ilişkin bilgileri seçtik. Hangi yerde geleceksek orayı seçiyoruz. Oturum seçimi yaptık. Sağlık durumu engel, ön izleme ve onaylama. Başvuru kontrol ve ön izleme dedik. Ondan sonra 270 TL ücretimiz vardır. Son ödeme tarihi ise 6 Haziran 2023'tür. Ödeme yapmadığınız takdirde başvurunuz iptal edilecektir. Herkese başarılar, kolay gelsin.